Hey, I'm tripping, I'm sliding, I'm riding through the back like I bust that on a beat, bro, beat, bro, rap, nigga, he a freak though.
Evet, Koray Bey ile birlikteyiz. Kendisinin 4. ay kontrollerindeyiz ve 4 ayda 41 kilosunu verdi. Bu süreç nasıl geçti Koray Bey?
Yani benim kendi açımdan muhteşem geçen bir süreç. Yani sonuçlar da ortada.
Hı hı.
Herkese tavsiye edebileceğim bir şey.
Daha verilecek ama bir 15-20 kilomuz var. Siz bana yeter diyorsunuz ama evet o.
Standartlara göre öyle de bu benim standardım daha makul gibi geliyor.
Peki hayatınızda neler değişti?
Öncelikle bir kere uykum düzeldi zaten.
Evet.
Sonra hareket kabiliyetim çok yükseldi.
Hı hı.
Yani ikinci kez hayata gelmiş gibi kabul edebilirsin.
Peki diyet listemiz sizi yordu mu? Yetti mi?
Yok, öyle bir yorgunluk hissetmedim.
Hı hı.
Zaten öyle çok bir şey yapmama da gerek kalmadı. Her şey ne diyelim tamamında kararındaydı diyelim.
Hı hı.
Yani benim açımdan güzel bir süreç hala da devam ediyor şu anlık.
Peki ameliyat olmak isteyenler ama bu süreçten korkanlar var. Onlara söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, korkmalarına gerek yok. Burada tamamen bir profesyonel ekip iş başında yani. Hiç gözlerini kapatıp girsinler. Benim gibi 3-4 ay sonra sonucu aldıklarında anlayacaklar ne demek istediğimi. Yaşayan bilir yani.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim hocam.